Yaz boyunca dışarıda baktığım, ev dışında baktığım limonlarım ofise getirdiğimde, saksılarını değiştirdiğimde, sıcak havayı gördüklerinde çiçeklenmeye başladılar. Filizler vermeye başladılar. Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Fakat daha evvel şunu anlatmak isterim. Bildiğiniz üzere son beş aydır video çekip atmakta zorlandık. Bunu yapamadık. Ülkemizin ve dünyanın yaşamış olduğu pandemiden kaynaklı ve bununla birlikte özel sebeplerimiz var tabii ki. Sizleri bununla yormak istemem. Bunun için özür dilerim. Paylaşmak istediğim ve hazırlığını yaptığım aslında çok fazla bilgi videosu var. E, fakat son durum e, ilk videoya başlarken bu aralıktan sonra limon ağaçlarımla ilgili devam etmek istiyorum. E, şöyle e, limon ağaçlarıma dışarıda bakıyordum az evvel söylediğim gibi. Ardından e, ofise getirdim, saksılarını değiştirdim. Saksılarından bahsedeyim öncelikle. Bu saksılar, bu saksı türleri Eskişehir yöresinde e, kiremit toprağından elde ediliyor. Çok böyle keyif verici saksılar. İsteyenler, e, Ankara'da olanlar özellikle bilgisini paylaşabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. E, yani ağaçların rahat etmesinde e, ve rahat büyümesinde, aynı zamanda evde görüntüsü de çok güzel oluyor. Evde, ofiste baktığınız her yerde. Şimdi iki tane e, limon e, ağacım var. Birincisi bu. Diğeri de hemen yanında zaten. Diğer taraftan çekemiyorum çünkü biraz daha karanlık oluyor. Öncelikle üzerindeki limon meyvelerini göstermeden evvel bir haftada neler yaptıklarını göstermek istiyorum. Bakın şurada çiçeklendiler. Her e, dalın ucunda zaten varlar. Şurada yine aynı şekilde şöyle. Aralarda varlar. Şurada yine böyle. Bakın burada da görebiliyorsunuzdur. Hızlı çekmek istemiyorum. Sonra hemen alt dallarına bakalım. Bakın burada yine şurada varlar. Diğeri biraz karanlık olacaktır ama oraya doğru da geçmek istiyorum. Sizlere daha rahat gösterebilmek adına. Burası evet karanlık açı olarak şöyle gösterebilirim sanırım. Bakın şurada eski limonların olduğu yerde. Hatta şöyle göstereyim bakın. Burada. Her yerde. Bakın şurası zaten yedi veren limon dediğimiz, e, üzerinde onlarca şu arada hemen çiçeklendiler. Limon ağaçları sıcağı gördüklerinde bir yıl boyunca evde bakıldığında, ofiste kapalı ortamda bakıldıklarında yıl boyunca defalarca çiçek açabilirler. Tozlanmanın olması durumunda Ee, özellikle e, çok kapalı, rüzgarın olmadığı bir yerse eğer ve yanında bir tane daha eşi yoksa ve arıların ulaşamayacağı bir yerdelerse yapay olarak, yani e, bizlerin ellerine birer tane sulu boya fırçası alarak tozlanmayı gerçekleştirmiş olması gerekir. Böyle olursa üzerinde meyveler olabilir. Bakın biz bunları hiçbir şekilde tozlanma, e, yapay tozlanmayla meyveleştirmedik. Şu meyveleri de göstermek istiyorum. Şöyle limon meyveleri. Daha önce çiçek açtığında şurada da var. Umarım karanlık olduğundan kaynaklı görüntüyü net alabiliyorumdur. Şurada da limon var. Üstünde sekiz on tane kadar, demin gösterdiğim yer burası. Hemen parmağımın ucunda. Bir altta yine var. Şu arada yine var. Bunlar e, tozlanmayı şöyle gerçekleştirdi. Açık alanda bulunuyorlardı. Açık alanda bulunduklarında arıların tozlanmayı, e, döllemeyi e, gerçekleştirmesi ve sonrasında meyvelerin oluşmasını sağladı. E, ve çok mutluyum. Burası sıcak bir yer. Ankara'nın merkezinde üst katlarda bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Ee, ve böylece e, çiçekler açtığında artık e, camın biraz daha açık olması ve hava akımının tozlamaya yardım etmesini sağlayacağım. Bununla birlikte yine tabii ki bir sulu boya fırçası ile tozlamaya destek olacağım. Sizlerin de evinde limon e, ağaçları var ise saksıda bakıyorsanız arkadaşlar, e, çiçek açıyor, neden dökülüyor, meyve oluyor, neden meyvesi düşüyor, e, sorularının cevabı bunlar. E, tabii ki ben de e, video çekemediğimden bahsetmiştim. Sizler eğer isterseniz ben de bu durumda sizlere e, bu konuyla alakalı çiçek açtığında tozlamayı nasıl yaptığımızı, yapay tozlanmanın nasıl olduğu konusunda da bir bilgi videosu çekebilirim. Saksılar konusu şöyle görünüyorlar. Ofis bitkimiz bir tane. Ve diğerinde şurada bir tane daha var. Bakın koyu olan tarafı sula, e, içinde suyun olduğunu gösteriyor. Kiremit olduğu için. Orasının da renginin açılmasıyla e, suya ihtiyacı olduğunu anlayabiliyoruz. Burada daha ufak boyları var. Ofis bitkimizin e, yanında filiz almış ufak bebeklerini, yani şöyle şurada bir tane görüyorsunuz ufak olan var ana dalın yanında. Onu istersek bölüp açabiliyoruz. Böylece bir tane daha bitki elde etmiş oluruz. Limonlarla ilgili videomuz aslında bu kadar. Ee, şunu da özellikle göstereyim istiyorum. Şu gördüğünüz tabureler Birilerinin dışarıya attığı taburelerdi. Değerli bir ağaçtan olduğunu fark ettim ve e, bunu tamir ettim. Bununla ilgili de çok isterdim sizlerle böyle bir video paylaşmak. Şimdi çok böyle güzel, dekoratif iki tane taburem oldu. Ee, bunun dışında paylaşabileceğim sonraki günlerde pelit videoları var. Dalında köklendirdiğimiz birkaç tane meyve ağacımızın e, işleminin e, son durumu var. Bunları çekmek ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Fakat tekrardan bunu belirtmek isterim ki e, özel sebepler video çekmeme engel oluyor. E, sizlerle çok isterim paylaşmak. Umarım yakın zamanda düzenli videolarda çekme şansım olur. Limon e, ağacının, daha doğrusu limon çekirdeğinin çimlenmesi sonucunda elde ettiğimiz bitki kesinlikle limon değildir. Portakalın da çekirdeğini çimlendirirsek portakal değil arkadaşlar. Onlar turunç bitkisi oluş olarak e, büyüyor. Turunç ağacı olarak büyüyor. Onları e, böyle çevrenizde bulunan limon ağaçlarından sürgünler alarak mevsiminde tabii ki aşı döneminde aşılayabilir. Aşıladığınızda da elinizde böyle limon ya da portakal ya da mandalina gibi bitkiler olabilir. Bakın buradaki aşı yerini de göstereyim sizlere. Şurası aşı noktası. Kalınlaştıktan sonra bu turunç. Şuradan aşı yapmıştık. Bir uç da şurada vardı. Onu kestik. İki tane kalem koymuştuk buna. Yine burada aynı şeyi de gösterebilirim. Bakın burası aşı bölgesi. Aşı bölgesinin zaten dışarıda olması gerekir. Aşağısı e, turunç. Şuradan sonrası limon. Ve sonrasında da böyle e, taşlandırdık. Evimizde görüntüsünü sevdiğimiz, yapraklarının şöyle e, kokusunu sevdiğimiz bir bitki haline geldi. Şöyle çok daha net görünüyordur eminim. Bakın şurada. Diğeri de burada. Başka bununla ilgili e, sizlerin kafanızda, kafasından geçen şu olursa ne olur dediğinizi bir daha özetlemek istiyorum. Turunç bitkisini aşı yapmalıyız. Limon, portakal veya mandalina elde edebilmek için. Çekirdekten eğer e, çimlendiriyorsak bununla ilgili videolarım var. Onun dışında sıcak bir ortamda bakıyorsak ve gerçekten doğru sulama ve gerçekten doğru gübrelemeyi yapabiliyorsak çok fazla dönem dönem çiçek açacaktır. Tozlanma olayı ise dediğim gibi arıların olması, börtü böceğin üzerinde e, o çiçek özlerini almak için geldiğinde ayaklarıyla taşıdıkları döllenme olamıyorsa e, bunu yapay yolla, yani e, bir sulu boya fırçasıyla, e, hanımların kullandığı e, makyaj fırçaları vardır ufak, onları da kullanabilirsiniz. Tabii daha önce kullanılmamış olması gerekir. Onlarla tozlamayı yapar, meyveler elde edebilirsiniz.
E, saksı konusunu da açıklamıştım. E, bunun yanı sıra son bir kez daha sizlere meyvesini göstermek istiyorum. Doğru bir açı yakalayabilirsem. Şöyle sanıyorum daha doğru olacaktır. Kameranın hemen ucunda olacak meyveler. Şurada bakın bir tanesi. Hemen arkasında bir tanesi de şurada. Kamera açısı doğru ise. Onun dışında şu altta bir tane var görebiliyorsanız. Ve devamında şu arka tarafta bir tane şurada var. Bakın hemen göstermeye çalışıyorum. Kamera çok kötü çekiyor. Yani üzerinde sanıyorum beş altı tane kadar var. Çiçeklenme de şu şekilde arkadaşlar bakın. Şu an kamerada sol, sağ ve ortada üç ayrı bölgede görünebiliyor. Şimdiden videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Limonlarla ilgili bildiğim her şeyi anlatmak isterim. Ayrıyeten çekim yapmak isterim ama sizler isterseniz tabii ki. Fazla ve gereksiz bilgi barındırmak istemiyorum kanalımda. Her şey için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, sağlıklı günler dilerim.